İlk Zafer. Hira'da ilk vahyin gelişinden sonra geçen on beş yıl içerisinde Müslümanlar çok çile çekmişti. Bir kısmı işkenceler altında dinlerinden döndürülmekle yüz yüze gelmiş, bir kısmı da yurtlarını yuvalarını terk etmişti. Kimi Habeşistan'a, kimi de Medine'ye hicret etmek zorunda kalmıştı. Medine'de ise Müslümanlar artık birlik içindeydi. İslam gün geçtikçe yayılıyor ve müminler kuvvetleniyordu. Kureyş müşrikleri ise artık Yüce Allah'a karşı iyice azgınlaşmışlardı. Medine'ye hicretine engel olamadıkları Resulullah'ı ısrarla yalanlamaya devam ediyorlardı. Artık Muhammed dinini orada rahat rahat anlatır ve ona inananların sayısı her geçen gün daha da çoğalır düşüncesi boykot metinlerini kemiren kurt gibi beyinleri kemiriyordu. Her zaman önemli kararlar için toplandıkları yer olan Darun Nedve'de bir aradaydılar. Muhammed'i elimizden kaçırdık. Üstelik etrafında toplananların sayısı günden güne artıyor. Neyse ki Medine'ye gidenlerin geride bıraktığı mallar burada. Ne demeye çalışıyorsun ey Ebu Cehil? Açık konuş, dedi kalabalıktan biri. Ebu Cehil kin kusarak sadece Muhammed'i değil, onu ve ona inanan herkesi yok edeceğiz diye haykırdı. Nasıl diye sordu bir başkası. Savaşarak. Onlar savaşmayı bilmezler. Zaten ne kadar malları mülkleri varsa burada bıraktılar. Müslümanların mallarını satarak büyük bir ordu hazırlarız. Sonra da onların üzerine gider ve hepsini öldürürüz, dedi Ebu Cehil. Toplantıda bulunanların gözleri parlamıştı. Tarımla uğraşan Medine halkı gerçekten de savaşmayı pek bilmiyordu. Üstelik ne bir orduları ne de o orduya verebilecekleri silahları vardı. Müşriklerse hem sayıca hem de silahça üstün bir ordu hazırlama gayretindeydi. Mekke'den ayrılmış ne kadar Müslüman varsa hepsinin malı talan edilmişti. Müşrikler topladıkları bu malları bir kervanla Şam'a götürüp satacaklar ve elde edilen gelirle ordularını hazırlayacaklardı. Ebu Süfyan'ın başkanlığındaki bu kervan Şam'a gitmiş ve elde ettikleri haksız kazançla geri dönmekteydi. Bütün bu gelişmeleri haber alan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın müsaade etmesiyle bu kervana bir müdahale planladı. Böylece hem müşriklere bir gözdağı verilmiş olacak hem de malın asıl sahibi olan Müslümanlar mallarının parasını geri alacaklardı. Peygamberimizin kervanı takibe çıkacağı haberini alan Ebu Süfyan derhal yolunu değiştirerek Medine'nin uzağından sahile yakın bir güzergah tercih etti. Aynı zamanda Mekke'ye bir haberci göndererek durumu bildirmesini istedi. Haberci Mekke'ye vardığında heyecandan kalbi neredeyse duracak gibiydi. Etrafını saran meraklı insanlara bir solukta Muhammed kervana baskın yaptı ve bütün mallara el koydu dedi. Oysaki Peygamber Efendimiz henüz kervanı takip ediyordu. Habercinin beyanı üzerine Mekke'nin ileri gelenleri derhal bir ordu hazırlaması için emirler verdiler.
Savaş için ne lazımsa çok kısa sürede toparlandı. İnsan, at, deve, silah, para. Vakit kaybetmeden Mekke'den ayrılan bin kişilik müşrik ordusuna karşılık Allah Resulü'nün etrafında üç yüz kişi bulunmaktaydı. Üstelik Müslümanların çok az sayıda atı vardı ve silah durumları oldukça yetersizdi. Ebu Cehil'in başkanlığındaki orduyla Ebu Sufyan'ın başkanlığındaki kervan yolda karşılaştılar. Ebu Sufyan, görüyorsunuz mallara hiçbir zarar gelmedi. Kervanı takipten kurtardım. Savaşa gerek yok. Hadi artık geri dönelim dedi. Sen ne diyorsun ey Ebu Sufyan? Mekke'den buraya kadar böyle ihtişamlı bir orduyla geldik. Muhammed'le arkadaşlarını yok etmeden geri dönmeyeceğiz diye gürledi Ebu Cehil. Ebu Sufyan daha sakindi. İyi de siz kervanı kurtarmak için geldiniz ve kervan gördüğünüz gibi güvende. Savaşmak için sebep yok artık. Hayır, savaşmak için çok sebep var. Muhammed'i ortadan kaldırmadıkça savaşmak için çok sebep var diye bağıran yine Ebu Cehil'di. Benim görevim kervanı sağ salim Mekke'ye götürmekti. Ben onu yapacağım. Sizinle savaşmaya gelmiyorum. Mekke'ye gidiyorum dedi bu kez Ebu Sufyan. Kervana tekrar hareket emri verirken Ebu Cehil ve yanındakilere bakarak kendinize yazık edeceksiniz dedi ve atını atladığı gibi Mekke'nin yolunu tuttu. Bu sırada Allah Resulü ise müşrik ordusunun Mekke'den çıktığını haber almış ve onları Bedir'deki su kuyularının yanında beklemeyi uygun bulmuştu. İslam ordusu Bedir'e en yakın olan suyun başına geldiğinde Peygamberimiz karargah hakkında Medineli Müslümanlarla görüş alışverişinde bulundu. Etraftaki su kuyularını iyi bilen Hubab fikrini şöyle açıkladı. Ya Resulallah, burası konak yeri olmaya elverişli değildir. Düşmanlarımıza en yakın olan suyun başına gidelim. Oraya bir havuz yapalım ve içini suyla dolduralım. Gerideki bütün kuyuları kapatalım. Savaşırken biz havuzumuzdan içelim. Onlar susuz kalsınlar, dedi. Peygamber Efendimiz ve arkadaşları Hubab'ın fikrini beğendi. Plan aynen tatbik edildi. Sözü edilen kuyunun yanına gelinerek karargah burada kuruldu. O gece çadırında sabaha kadar dua eden Allah Resulü Rabbine şöyle yalvardı. Allah'ım, işte Kureyş bütün benliği ve şatafatıyla birlikte burada. Onlar sana meydan okuyor ve Resulüne yalancı diyorlar. Allah'ım, onlara karşı senden bana vaat ettiğin nusretini talep ediyorum. Allah'ım, yarın sabah erkenden onların burnunu yere sürt. Bu arada Bedir'de yağmur başlamış, adeta savaş öncesi bir rahmet müjdecisi olmuştu. Yüce Allah yağmurla birlikte Müslümanlara sükunet verici, dinlendirici bir uyuklama da vermiş, hepsi birlikte ağaçların siperlerinde tatlı bir uykuya dalmışlardı. Bu tatlı uyku Müslümanlara o zamana kadarki sıkıntı ve yorgunluklarını unutturmuş, ertesi gün zinde olabilmeleri için ilahi bir yardım olmuştu. Aynı yağmur müşrikleri yürümekte bile zorlanacakları çamurların içine batırmış, üstesinden gelmekte zorlanacakları türlü sıkıntılar içinde bırakmıştı. O gecenin sabahında Peygamber Efendimiz daha müşrik ordusu gelip yerleşmeden önce Bedir'de ashabını topladı ve savaş için saflara ayırarak hizaya soktu. Bu arada benzeri görülmedik bir rüzgar geldi. Sonra geçip gitti. Ardından ikinci ve üçüncü bir rüzgar da geldi ve onlar da geçip gitti.
Birinci rüzgarda Cebrail aleyhisselam, ikinci rüzgarda Mikail aleyhisselam, üçüncü rüzgarda da İsrafil aleyhisselam bin melekle Efendimiz aleyhisselamın yanında yerlerini aldılar. Melekler yeşil, sarı, kırmızı sarıklarını başlarına sarmış, bir ucunu da bellerinden aşağıya doğru sarkıtmışlardı. Atlarının alınlarında yünden nişaneler bulunuyordu. Kendi kardeşleriyle, hısım akrabalarıyla savaşmama adına Mekke ordusundan bazı kişilerin iyi niyetli çabaları olsa da Ebu Cehil ve onun gibilerin kin ve nefret dolu yönlendirmeleri üstün gelmişti. Savaşı engelleme adına çabalar sonuç vermeyince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sayıca kendilerinden çok fazla olan düşmanın üstesinden gelebilmek için önce kıbleye yönelip iki rekat namaz kıldı. Sonra da mübarek ellerini açarak Rabbine yalvardı. Allah'ım, bana yaptığın vaadini yerine getir. Allah'ım, şu bir avuç İslam topluluğunu helak edersen artık yeryüzünde sana ibadet eden kimse kalmayacak. Bu sırada ellerini yukarı kaldırdığı için elbisesi omzundan kayıp düştü. Hazreti Ebu Bekir onu yerine koydu ve Efendimizin yanından ayrılmadı. Resulullah'ın yakarışları o kadar artmıştı ki Hazreti Ebu Bekir şöyle demekten kendini alamadı. Ey Allah'ın peygamberi! Rabbine ettiğin dua yeter. O sana verdiği sözü mutlaka yerine getirecektir. Bu sırada Yüce Allah peygamberimize indirdiği ayette, hani siz Rabbinizden yardım istiyordunuz da o da muhakkak ki ben size meleklerden birbiri ardınca bin melekle yardım edeceğim diyerek duanızı kabul etmişti buyurdu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sadık dostuna şöyle dedi. Müjde ey Ebu Bekir, Allah'ın yardımı geldi. İşte şu Cebrail, Nak yokuşunda, atının gemini tutmuş, silahı ve zırhı üzerinde, hücuma hazır. Artık Bedir Ovası'nda olduğundan fazla at kişnemesi ve kılıç şakırtısı duyulmaya başlanmıştı. Bu hava içinde karşı tarafın gücü azaldıkça azalmış ve onlar açısından da Efendimiz ve ashab-ı kiramın gücü arttıkça artmıştı. Bu haber kısa zamanda sahabiler arasında duyuldu ve herkesin yüzünü güldürdü. Allah Resulü'nün ashabına bir müjdesi daha vardı. Onlara döndü ve şöyle dedi. Sanki şu anda ben bugünün akşamında hangi müşriğin nerede öldürüleceğini görüyor gibiyim. Karşılıklı çarpışmalardan sonra başlayan savaşta Müslümanlar din düşmanlarını darmadağın ettiler ve parlak bir zafer kazandılar. Bedir meydanında bir kenarda bağlanıp bekleyen esirlerle cansız yatan müşrik bedenlerden başka Kureyş ordusundan herhangi bir şey kalmamıştı. Kureyş büyük umutlarla Mekke'den kalkıp Bedir'e kadar gelmiş ama kolu kanadı kırık geri dönmek zorunda kalmıştı. Ebu Cehil başta olmak üzere birçok Kureyş lideri Bedir adını alan bu savaşta öldürüldü. Öldürülen yetmiş müşriğin yanı sıra yetmişi de esir alınmıştı. Müslümanlarsa on dört şehit verdiler. Müşriklere karşı zafer kazanılmış olsa da bu on dört şehit sebebiyle Bedir'e bir hüzün çökmüştü. Kendisiyle birlikte Bedir'e gelen ve herkesten önce şehadet şerbetini yudumlayan ashabının namazlarını bizzat Allah Resulü kıldırdı ve onlar için dua edip son yolculuklarına bizzat iştirak etti.
Bu savaş ilk olduğu için esirler konusu da bir ilkti. Esirlere ne yapılacağı konusunda misal alınacak herhangi bir uygulama yoktu. Üstelik bu konuda ilahi bir emir de gelmemişti. Allah Resulü bu hususta ne yapacaklarını istişare etmek üzere hemen ashabını topladı ve şöyle dedi. Esirler konusunda ne düşünüyorsunuz? Onların çoğu dünkü kardeşleriniz olsa da Allah bugün onları sizin vereceğiniz karara muhtaç bıraktı. İstişare neticesinde genel kanaat esirlerin fidye karşılığında serbest bırakılmaları yönünde olmuştu. Fidye bedelini ödeyecek gücü olmayanlar da Müslümanlardan on kişiye okuma yazma öğretecek ve buna karşılık hürriyetlerini elde edeceklerdi. Hem fidye verecek parası olmayan hem de okuma yazma öğretme imkanı bulunmayanlar da zor durumda bırakılmamıştı. Onlar da o günden sonra Müslümanlığın aleyhinde konuşmamak ve aleyhte olanlara yardım etmemek şartıyla serbest kalacaklardı. Bu hadise Mekke'den ve Medine'den birçok kimsenin Müslüman olmasına vesile oldu.